Herkese merhaba arkadaşlar. üç dört ay var iki bin altının gelmesine, iki bin yirmi beşin en güzel bilgisayarı ne olması gerekir diye düşündüm. Ve bu canavarı sizin için Gemini Pro'dan toplamasını istedim. Burada önemli olan nokta şu, kesinlikle bu noktayı atlatama-, atlamayın. Sistemin felsefesini atlamayın. Proje Ödünsüz Güç iki bin yirmi beş Zirve Performans Sistemi. Bu sistem temel felsefesi yalnızca tek bir alanda uzmanlaşmak yerine akla gelebilecek her türlü zorlu görevin altından aynı anda ve ezilmeden kalkabilmektir. sekiz K video düzenleme, karmaşık üç D modelleme, yoğun yapay zeka işlemleri ve en üst ayarlarda dört K oyunculuk gibi görevleri bir arada yürütebilen, performanstan ödün vermeyen bir yapı hedeflenmiştir. Arkadaşlar işlemciyle başlıyoruz. A M D Ryzen dokuz bin beş yüz X gerekçesini buraya yazıyor. Videonun altına zaten bütün bu yazıları kopyalayacağım, yapıştıracağım. Anakart Asus görüyorsunuz. Ekran kartı Nvidia GeForce R T X beş bin doksan yirmi dört gigabayt D D R yedi gerekçeyi yazmış. Bellek altmış dört gigabayt yeter. altı bin megahertz D D R beş. Depolama S S D dört terabayt, S S D dört terabayt on dört megabayt. Yani on dört gigabayt anlık yazma hızı var. Mükemmel. Ya zaten şu olmasa dört terabayt hiç olmaz. Şundan bir tane de D'ye çak-, takacaksın. E, dört terabaytı da şeye kuracaksın, Windows'a. Windows on bir profesyonel kurabilirsiniz. Mükemmel bir şey. İşlemci soğutucu çok önemli. Çünkü Ryzen çalışırken bayağı ısınacak. seksen dereceyi geçmemesi lazım. Bu işin püf noktası soğutucu. Güç kaynağı, kasa, tahmini maliyet. Minimum şu işlemci sekiz yüz dolar. İşte anakart dokuz yüz dolar. Ekran kartı bin sekiz yüz, bin sekiz yüz dolar yani. RAM iki yüz seksen iki yüz dolar. Depolama S S D dört yüz beş yüz elli dolar. Derken kasa masa şu bu ekran ve Windows kurmasıyla beraber altı bin dolara en pahalı, beş bin dolara en ucuz getirebilirsiniz. Tabii ki bu günümüz iki bin yirmi beş Eylül ayının fiyatı. Bunu alan beş sene arkasına bakmaz arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Oyunsa oyun, işse iş, rendersa render. Yok böyle bir bilgisayar. Ve bunu yapay zeka topladı. Hata sıfır. Pro'da toplattırdım. Hata sıfır arkadaşlar. İşte abi çok pahalı, ben bin doları şunu to-, toplayamazsın kardeşim. Bak buradakileri görüyor musun? Baştan buradakilere bak. Toplayamazsın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi bu yazılanların hepsini videonun altına yapıştıracağım. Oradan bakarsınız siz de. Alanlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.